Bu soruda kimya alt disiplinleri verilmiş ve çalışma alanları sorulmuş. A'ya bakalım. Altın cevherlerinin analiz ederek saf altın oranının hesaplanması. Analiz ediyor ve bir oran belirliyor. Dolayısıyla bu analitik kimyaya gidecektir. B'ye bakalım. Doğada kendiliğinden bozunabilir plastik e, madde üretimi. Plastik madde arkadaşlar polimer kimyası ile ilgilidir. Polimerdir. Dolayısıyla bunu ne yapıyoruz? B'ye götürüyoruz. C'ye bakalım. Çamaşır suyu, çimento gibi endüstride kullanılan maddelerin ham maddelerinin imalatıyla ilgilenme. Dolayısıyla bu da arkadaşlar endüstride kullanılan şeylerdir. Dolayısıyla bunu da ne yapmamız lazım? ikiyi de C ile eşleştirme yapmamız gerekir. O halde biri B ile eşleştiriyoruz. İkinci ifademizi C ile, üçüncüsünü de A ile eşleştirme yapmış olacağız. Aşağıdakilerden hangisinin kimya biliminden faydalandığı söylenemez? Biyoloji, jeoloji, nükleer fizik, astrofizik arkadaşlar bunlar tamamı kimya ile e, kimyadan faydalanır. Ancak psikoloji kimya biliminden faydalanmaz. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Bu soruda aşağıdaki kimya alt disiplinlerden hangisinin çalışma alanlarına verilen örnek yanlıştır demiş. Bakalım A'da biyokimya demiş. Örneği kanın bileşimindeki değişiklikleri incelemesi. Bu biyokimyanın alanına girer. Dolayısıyla bu ifade e, örneği doğrudur. Analitik kimya için verilen örnekte toprakta bulunan kalsiyum miktarını belirler diyor. Miktar diyor arkadaşlar. Nitel ve nicel hemen aklımıza gelecek. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur. üçe baktığımız zaman, daha doğrusu C'ye baktığımız zaman mazot gibi otomobil yakıtlarının yanması sırasında enerji değişimi. Arkadaşlar iş, enerji, fiziko-kimya ile ilgili olacaktır. Dolayısıyla bu da bu ifademiz de doğrudur. E'ye baktığımız zaman organik kimya için petrol ürünleri, petrol ürünleri, boyalar, ilaçlar gibi karbon e, içeren maddelerin sentezi. Bu da arkadaşlar e, karbon temelli olduğu için organik kimyadır. Dolayısıyla bunun örneği de doğrudur. E, D'ye baktığımız zaman anorganik kimya için verilen örnekte plastik üretimi demiş. Arkadaşlar plastik üretimi anorganik kimyanın alanı değil, polimer kimyanın alanına girecektir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Yukarıdaki verilen elementlerden hangisi iki harfli değildir? Magnezyum Mg ile gösterilir, iki harflidir. Sodyum Na ile gösterilir, iki harflidir. Alüminyum Al ile gösterilir, iki harflidir. Flor F ile gösterilir arkadaşlar, bir harflidir. Berilyum Be ile gösterilir, bu da iki harflidir. Dolayısıyla bunun cevabı ne olacak arkadaşlar? Flor yani F olacak, yani dört olacak. Yukarıda verilen yargılar bir, iki, üç, dört e, sırasına göre doğru ve yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama nasıl olur demiş.
Bire bakalım. Bakır ve kalsiyum elementlerinin sembollerinin ilk harfi aynıdır. Bakır arkadaşlar Cu ile gösterilir. O halde C ilk harfi. Kalsiyum arkadaşlar Ca ile gösterilir. Ee, yine baktığımız zaman ilk harfleri aynıdır. Dolayısıyla bu ifademiz ne olacaktır? Doğru olacaktır. Buna D yazıyoruz. Gelelim ikiye. Bazı elementler doğada diatomik yapıda bulunabilir. Bulunabilir arkadaşlar. Neden? Örneğin H iki, daha doğrusu örnek verelim. H iki değil mi? Ee, N iki gibi. Bunlar elementtir ancak e, diatomik elementlerdir. Diatomik dediği arkadaşlar iki tane elementten oluşacak. Yani H H N N şeklindedir. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur. Buna da D yazıyoruz. üçe bakalım. Potasyum, kükürt, klor, oksijen ve karbon elementlerinden sadece potasyumun sembolü K harfi, e, sembolünde K harfi bulunur demiş. Arkadaşlar potasyum K ile gösterilir. Ku-, e, kükürt ise S ile gösterilir. Klor e, C L ile gösterilir. Oksijen arkadaşlar O ile gösterilir. Karbon ise C ile gösterilir. Peki K harfi ile, e, sadece K harfi bundan mı bulunuyor? Yani potasyum üzerinde mi bulunuyor? Evet arkadaşlar, dolayısıyla bu ifademizde de ne diyoruz? Doğru diyoruz. O halde bunların üçü de doğru olmuş olacak. Bize bu şema verilmiş. Bu şemada diyor ki yukarıdaki kavram haritasında yer alan kutucuklarda elementlerin genel özellikleri verilmiştir. Buna göre kutucuklardaki özelliklerden hangileri yanlıştır demiş. Elementlere ait özelliklere bakalım. Sembollerle gösterilir demiş. Doğrudur arkadaşlar. Elementler sembollerle gösterilir. Aynı cins atom veya moleküllerden oluşur. Arkadaşlar elementler aynı cins e, atomlardan veya moleküllerden oluşur. Bu ifademiz de doğrudur. Heterojen yapılıdır demiş. Elementler heterojen değildir. Elementler homojen e, yapılıdır. Dolayısıyla bunun cevabı e, ne olacaktır arkadaşlar? Burada aslında sıra, e, şey verilmiş, bu şekilde numaralandırma verilmiş. Buna bir denmiş. Buna iki denmiş arkadaşlar. Şuna da üç denmiş. O halde buradaki ifadesi, ifadede yanlış olan hangisi olacaktır? Üçüncü ifademiz yanlış olmuş olacaktır. Yaygın adı yemek sodası olan bileşikte yukarıdaki e, adları verilen elementlerden hangisi bulunmaz? Öncelikle yemek sodasının formülü neydi? Buna bakacağız arkadaşlar. Yemek sodası N A H C O üç ile ne yapılıyor? Gösteriliyor. Burada yani sodyum elementi var. Bakalım sodyum var mı burada? Sodyum var. O halde M bulunuyor arkadaşlar. Hidrojen var. Dolayısıyla E de bulunuyor. Daha sonra oksijen var. Dolayısıyla L de bulunacaktır arkadaşlar. E, pardon, karbon demişiz. E, zaten karbon da var burada, doğru. Oksijene geçmeden önce karbon var. Dolayısıyla karbon da olacaktır. Oksijen de var. Dolayısıyla A da olacaktır. Ancak kalsiyum var mı? Hayır. Dolayısıyla bu, bu yoktur. Yani e, P yoktur bunun içerisinde. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi bir maddenin bileşik olduğu, olduğunu kesinlikle kanıtlar?
Bileşik olduğunu kesinlikle kanıtlayacak arkadaşlar. Bakalım. A'da belirli koşullarda hal değiştirirken sıcaklığının sabit kalması. Sıcaklık sadece e, bileşiklerde sabit kalmaz. Aynı zamanda elementleri de elementler de yine hal değiştirirken sıcaklıkları sabit kalır. Yani bu elementin de özelliği olabilir. Dolayısıyla A şıkkı için kesinlikle söyleyemeyiz. B'ye bakalım. Oda koşullarında katı halde bulunur. Yani oda koşulunda katı halde diye illaki bileşik diye bir şey söyleyemeyiz. Dolayısıyla bu ifademiz de yanlıştır. C'ye bakalım. Aynı tür moleküller içermesi. Aynı tür moleküller içermesi arkadaşlar e, elementler de aynı tür moleküller içerebilir. Dolayısıyla e, C seçeneğimiz içinde hani kesin bir şey söyleyeme, söyleyemeyiz. E'ye baktığımız zaman sabit basınçta belirli bir kaynama noktasının olması. Saf maddelerin tamamı yani element artı bileşikler belirli kaynama noktasına sahiptirler. Dolayısıyla bu da bunun e, kesinlikle bileşik olduğunu bize göstermez. D'ye bakalım. Bileşimindeki elementlerin kütlece birleşme oranının sabit olması. Dolayısıyla bu arkadaşlar bize bunun bileşik olduğunu gösteriyor. Çünkü sabit bir oranda birleşme var. Dolayısıyla bu bizim için doğru seçenek olacaktır.